Hadi bakalım çocuklar. Ne yapacağız bugün?
Havuz dinozor.
Havuz dinozor yapmayacağız. Çim adam yapacağız.
Havuz dino.
Evet.
Havuz dino.
Evet.
Havuz dino. Ben havuz. Beni havuz dino.
Otur bakalım anneciğim.
Ben havuz dino.
Ne havuzu?
Ben havuz dino.
Hayır, bak şimdi. Nelerimiz var?
Havuz dino.
Kum.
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 Evet, kum var. Tohumumuz var. Çim tohumu var. Sonra burada nelerimiz var?
Anne, Havuz dino.
Çim adamı süslemek için.
Anne, havuz dino.
Tamam, onu da yapacağız oğlum. Tamam mı? Bu var. Bir de çorabımız var. Şöyle. Herhangi bir ince çorap. Şimdi evde nasıl çim adam yapılır? Evdeki malzemeler. Tabii bunları alabilirsiniz. Gerçi bunların kapları vardı değil mi Kerem? Ama biz küçükken çorapla yapıyorduk bunu. Şimdi önce toprağı boşaltalım. Evet. Boşaltalım mı? Bakalım. Ay, biraz döktük. Oh! Tüh, döküldü biraz. Olsun. Şimdi dolduralım. <laughs> Hay Allah, biz bunu koyamayacağız herhalde içine çocuklar. Kerem'cim şurasını tutar mısın? Bana yardımcı olur musun? Şuradan çeker misin? Çek. Çek. <laughs> Dur, dur. Tut şuradan. Tut, sıkı tut ama bırakma. Aferin sana Kerem. Ya benim çok güzel bir yardımcım varmış. Ay sen de mi tutacaksın? Tamam, kızım da tutmak istiyormuş. Hemen. Hemen. Şimdi bunları da dökelim. Bunları döktük. Çorap bunu sıkıştıracağı için daha düzenli çimler çıkacak. Tamam mı? Şimdi tut böyle. Şimdi bırak. Şimdi kızım tutacak. Tut bakalım prenses. Güzel tut. Aferin benim kızıma ya.
Nerede?
Tamam abisi, sen tuttun. Şimdi kardeşin tutsun. Uy, dur şunu açayım önce. Sonra tutalım Miloş.
Şimdi çim adam yapacağız değil mi Kerem? Evet, açtık. Çimlerin tohumlarını da koyalım. Tut Niloş. Aferin benim prensesime. Şimdi de tohumlarımızı koyalım. Hop.
Abusun.
Bunları da ziyan etmeyelim. Bunları da böyle koyduk. Tamam mı?
Evet, tamam.
Tamam. Şimdi birazcık karıştıralım toprakla. İyicene karıştıralım. Önce bağlayalım. Tamam mı çocuklar? Şöyle alalım ortaya.
Ortaya.
Ortalayalım.
Orta.
Hı hı.
Orta. Anne.
Evet. Şimdi böyle karıştıralım.
O nesi breast?
Ha?
Anne.
Hokus pokus yapacağız. İçinden neler çıkacak acaba? Çim adam mı geliyor? Çim adam mı çıkacak? <laughs> Bizim zamanımızda çok büyük büyük olurdu. Şimdi böyle böyle satılıyor malzemeleri. Çok hatırlamıyorum ben de ama.
Yeni yazıldı.
Şöyle bağlıyorum.
İki.
1,
Bir, iki, üç.
1, 2.
Bir, iki, üç. Ay,
Şimdi böyle bağladık. Böyle de biraz karıştıralım. Tamam. Aslında tek tip koyup çimler sadece bu tarafında çıkabilirdi. Değil mi? Biz yaydık. Böyle karışık bir şey olsun istedik. Şimdi artık gözlerini, burunlarını falan yapmak için özellikle bunu yaptım ben. Biraz da küçük olduğu için. Şimdi başlayalım mı?
Başlıyoruz.
O zaman yapıştırma işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir çift göz yapacağız.
Bir yapacağım.
Bu gözü kim yapıştırmak ister?
Düz.
Yapıştır. Dur. Ah. Ah.
Bana.
Tamam.
Ben.
Şimdi o zaman böyle yamuldu bizim çim adam.
Bebe.
Böyle bir göz yaptı. Kerem yapıştır. Şimdi kim yapıştıracak?
Ben de.
Niloş yapıştıracak. Tamam mı?
Ben de.
Tamam. Sen de kulaklarını yapıştır. Tamam mı?
Anne gözüm.
Şimdi bu gözü de Niloş yapıştıracak. Al Niloş. Gözü al. Gözü bas. Aferin benim kızıma. Hop. Tamam. Bastı. Tamam, yapıştı. Bakalım. <gasps> Ne kadar da tatlı oldu. Bakar mısın ki? <laughs> Şimdi sıra nedir?
Bebe.
Burunda. Hadi bakalım arkadaşlar, burnunu nereye yapıştıralım?
Burun.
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 Şimdi burnunu Kerem yapıştıracak.
Beni.
Tamam, sen de bıyık yapıştır, tamam mı?
Böyle.
Al bakalım, burnunu nereye koyacaksın?
Beni.
Burun. <laughs> Ha, bastır.
Beni.
Tamam, yapıştı. Bastır.
Ya. Anne
Burnunu da yapıştırdık arkadaşlar.
Anne onu uzak uzak.
Evet, evet. Şimdi sıra ne de?
Böyle.
Bıyıkta. Bıyık. Bıyık takalım mı?
Daddy.
Hadi bakalım çim adama şimdi de bıyık takalım.
Bunu da daddy.
Bunu Niloş yapıştırsın. Bastır kızım.
Aa dedi.
Gözü düştü. Oraya bir daha yapıştırıcı sürelim. Tamam. Bıyığa bakar mısınız? Ama tek göz düştü. Hemen şimdi onu yapıştıralım mı?
Böyle.
Hadi bakalım.
Böyle. Böyle.
Bunu tekrar yapıştırdık.
Böyle. Böyle. Böyle.
Şimdi sıra ağzında.
Böyle. Böyle.
Tamam. Hadi bunu da ben yapıştırayım ama ben hiç yapıştırmadım.
Böyle.
Tamam, tamam, tamam. Şimdi bastır.
Anne ben.
Tamam, şimdi kardeşim bastırsın. Bastır şuraya yavaş. Yavaş çünkü çok yapışmadığı için dağılıyor.
Anne soğutur.
Tamam, şimdi gösterelim arkadaşlarımıza çim adamımızı. Hop. Hop. Çok tatlı oldu değil mi?
Tatlı tatlı.
Evet, çok tatlı oldu.
Anne bak. Kişi.
Evet. Şimdi o zaman gözlerim nerede gözlerim?
Kişi nerede?
Nerede Kerem gözlerin?
Nerede?
Burnun nerede?
Bunun.
Burnun.
Bak buraya.
Evet. Ağzımız nerede?
Ağzı nerede?
Nerede ağzın?
Ağzın.
Senin ağzın nerede?
Aa.
Gözlerin nerede? Burnun.
Bu ne?
Peki senin bıyıkların var mı?
Neden o?
Senin yok. Kulağın?
Kulak? Nerede kulak?
Evet, onun kulakları da burada. Böyle bak kulakları. Ama bunu düzlemde yapabiliriz. Bunda güzel durmaz. Tamam, bunun kulaklarını başka sefer yaparız. Kulaklarımız nerede?
Kulak.
Kulaklar nerede?
Kulak. Nerede?
Saçlar nerede? Saç.
Saç.
Kaşlarımız.
Kaşlar nerede?
Evet, gözlerimiz. Gözlerimiz nerede?
Nerede?
Burnunuz nerede?
Anne,
Tamam. Peki Kerem.
Hadi
Oo. <laughs> O zaman videoyu burada kapatalım mı çocuklar? Kapatalım mı? Evet, bizim çim adamımızın büyümesi için biraz zamana ihtiyacı var arkadaşlar. Biz onu çok çok küçük bir çim adam yaptık. Onu şöyle bir kaba koyuyoruz. Sulayalım mı?
Şunu.
Tamam, hadi bakalım. Ay, ay çok suladık ya. Ay suya battı bu.
Anne şurada dur.
Evet, su doldurduk. Şimdi birazcık artık içi tamamen ıslansın. Ondan sonra az az sulayacağız, tamam mı? Bu arada çim adamımızın yapıştırdığımız gözleri düştü.
Anne şu.
Şeyleri, ağzı falan. Şimdi bu şişecek.
Anne havuza dur.
Sonra çıkmaya başlayacak.
Anne havuza dur havuz.
Havuz yapmayalım. Çok doldurmayalım. Bu kadar yeterli. Çeksin sonra.
Anne havuza dur.
Tamam mı? Tamam, hadi biraz da sen doldur. Çok koyma ama çok az. Aa. <laughs>
Ben.
Ama bu olmaz ki. Çok fazla yaptınız. Tamam, çıkart onu şimdi. Tamam. Şimdi bunu bakın. Bunlar düştü. Şimdi bunlar çıkınca çimleri daha düzlem gibi olunca o zaman yaparız. Tamam mı? Şimdi biz bunu daha portatif bir kaba alalım. Düzenli sulayacağız. O zaman başka videolarda görüşeceğiz arkadaşlar.
Anne şu.
Hoşça kalın.
Anne havuza dur.
Tamam. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Please.